Arkadaşlar nasılsınız? Ben yanıyorum. Bu nasıl bir sıcak Allah'ım? Kafayı yiyeceğim. Yaz mevsimi bitsin artık. Lan kış mevsimi gelsen artık. Bu nasıl bir sıcak oğlum, kafayı yiyeceğim. Ben de bu şekildeyim arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bugün Granny oynuyoruz arkadaşlar ama bugün Granny'nin yanında bir de ekstra olarak Kayzer Wick var. Yani hem Kayzer Wick hem de Granny'den kaçmış olacağız. Yani bir nevi kendimden de kaçmış olacağım. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Bu sefer neredeyim? Granny beni yine kaçırmış herhalde. Ama bu sefer ben de kendimi kaçırdım. Yani çok garip bir şey oldu. Bakalım ne olacak. Neredeyim ben? Aha! Geldi Granny. Hala dövüyor. Yeter ya. Ya Granny gerçekten yeter ya. Kafama vurup duruyorsun. Kafa kalmadı benim adamda zaten. Yine bir yere götürüyor. Nereye götürüyorsun beni? Oha, Granny araba kullanmayı öğrenmiş. Lan Granny kendini geliştirmişsin. Benim adam yine gitti. Bu Granny bana çok güzel şeyler yapacak. Kayzer Wick. Sen bana bir şey yapmazsın, ben sana inanıyorum. Kendi kendimi de öldürmeyeyim yani. Granny öldürsün daha iyi. Aha. Granny'nin o muhteşem evine geldik. Kaçamayacağımız evine. Arabayı da park etti. Yeni eve falan taşınmış lan bu. Aha. Bismillah! Gün bir. Uyan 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 uyan. Çabuk kaçacağız bu Granny'den. Aynı mantıkta yatakların altına falan saklanıyoruz. Granny buraya geleceksin mi? Ses var buralarda. Buralarda bir ses var. Aha bak şurada biri var arkadaşlar. Tam şurada. Aha! Kayzer Wick! Arkadaşlar Kayzer Wick geliyor. Oha! La Kayzer! Kayzer sen sen bana saldırma oğlum. Sen bensin. Arkadaşlar Kayzer kafayı yemiş. Nasıl geliyor? Lan! İkisi birlik olmuşlar. Ben nasıl kaçacağım bunlardan? Eğil, hayır! <laughs> Granny tarafından işkencelere maruz bırakılıyoruz. Topallaya topallaya gidiyorumdur zaten şu anda. Göreceğiz. Yani gidişe bak yani adamın şaftı kaymış. Yukarı kata bir ulaşalım ya. İzin vermiyorlar ki abi. Ha, şurayı bir gez mesela. Bu ne? Yok, picture almayacağım. Bu ne lan? Aha! Kayzer Wick! Şeytana dönüşmüş arkadaşlar Kayzer Wick. Kayzer Wick! Beni niye öldürmeye çalışıyorsun sen ya? Allah'ım kafayı yemiş. Gir buraya. Kapat burayı. Bu bir tuzak mı? Burası neresi? Aha, gizli bir geçit herhalde. Buralara saklanabiliyoruz. Tamam arkadaşlar, yeni bir yer keşfettik şu anda. Bu ne?
Baldibek! Sosisli geldi arkadaşlar. Sosisli öldü ya. <laughs> Kayzer Wick, Granny, Baldibek. Yani mükemmel. Modu yapan arkadaş gerçekten çok uğraşmış, çok düşünmüş nasıl fanteziler uygulayabilirim diye. Şuradan şöyle bir üst kata çıkalım. Bunu... Sosisli! Saklan! Ya hayır ama! Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Biz öldük herhalde arkadaşlar. Ne oldu? Bir şeyler oldu şu anda. Öldürdün mü beni? Son gün. Of. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Bir şey de bulamıyorum. Gizli kapı falan yok mu ya? Bu ne? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır! <laughs> Hayır ama vallahi yeter. Vallahi yeter Granny. Vallahi yeter ya. Aha. Fantezi uyguluyorlar bana şu an. Hayır Kayzer! Kayzer herkes yapsın, sen yapma Kayzer. Kayzer hayır. Kayzer! Bunu bana yapmayacaktın. Ya şu tiplere bak. Bu sefer Sosisli'den de kaçacağım. Granny'den de kaçacağım. Kayzervik'ten de kaçacağım. Gelin lan. Bu modu yapan arkadaş arkadaşlar. Zamanı gelince insanlık bana diz çökecek yazmış. Allah Allah, beyefendiye bak. Alt üstü bana mod yaptın lan, ne yaptın sanki dünyayı. Kayzer! Bak her boku bozuyorsun Kayzer. Arkadaşlar şuraya saklanacağım. Daha demin göstermiştim. Bunlar kendileri basıyorlar bu çana falan filan. Sonra kendi kendilerine triplere giriyorlar. Aha Granny orada arkadaşlar. Granny orada. Tam orada bekliyor. Sosisli canavarının olduğu yerde bak. Aha aşağı bakındı. E, dümdüz yürüyor, bir şey olmuyor. Ben niye yürüyünce sosisli canavarı beni öldürüyor? Gerizekalı Granny gel. Gel, aramızda şey var, nasıl geleceksin? Gelemezsin ki. Hah, hadi bakayım böyle. Böyle adam ol. Kayzer sen neredesin? Bura nere? Ne oluyor lan? O ses ne? Arkadaşlar Granny müzik dinliyor. Bunlar arada bir müzik dinliyorlar ha. Bunlar kafayı yemişler. Burada ne var? Boş. Burada gizli bir yer mi var yoksa? Dur. Açın bakayım şurayı bir. Helikopter ki. Ya ben helikopter yok burada. Ne ne yapacağım? Ben bunu ne yapacağım? Bak Kayzer buraya doğru geliyor. Nerede bu Kayzer? Bak orada Kayzer'e bak. Kayzer'e bak. Kayzer! Pişt! Buradayım lan. Devam, devam, devam. Burada ne var? Aha! Saklan. Ne kadar temiz bir duş akabin bu böyle ya. Yukarıda gizli bir yer var arkadaşlar. Granny ne biçim sıçmışsın? Şu sifonu çekin abi. Piyano mu çalıyorsun lan? Allah'ım çalsana, ne güzel çalıyordun sen ya, ben dinliyordum seni. Aha! Arkadaşlar Granny'yi ben bir vurayım ya, özlemişim vurmayı. Şşt, Granny neredesin lan? Hop! Oo! Al lan şunu. Biraz da ben çalayım. Kayzer neredesin? Bakalım ne var.
Oha! Çabuk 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 çabuk. Gelen giden yok, çabuk. Gir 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 gir. Aha! Tamam, şurayı açmam lazım. Gel lan. Kayzer seni vurayım bu sefer de. Neredesin? Bunlar bayağı bir düzeni kurmuşlar bu arada. Gelin oğlum, neredeyseniz gelin. Kaçmayın. Hop! Kayzer! Ne oldu lan? Ha? Kayzer Allah'ına kavuştu arkadaşlar. Dur. Al shotgun'ı al. Shotgun'ı al, shotgun'ı al. Mermisini de al. Tamam. Pişt, Kayzer. Ya modu yapan arkadaş. Ben niye Çinli oldum? Bu nasıl bir tip ya? Ya bu nasıl bir tip harbiden ya? Sen de gel. Ya bak. Burada benim kurallarım geçerli arkadaşlar. Anahtar var lan boynunda. Aha, security anahtarı. Dur burada dursun o zaman. Burada wrench istiyordu. Şuraya şunu istiyordu. Tamam. Şimdi su çekildi arkadaşlar oradan. Şatkansız gezemem. Sosisli canavarı gelmez artık buraya. Kestik çünkü bağlantılarını. Ne yapıyorsun lan? Sen nesin? Arkadaşlar değişik bir canavar var burada da. Evcil hayvan yapmışlar lan. Bir çekil de shotgun'ın mermisini alayım oğlum. Lan bu can lan! Canı yapmış. Kayzer! Uyanma, uyanma. Aferin. Kayzer hep uyuyor ya. Aha. Dur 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 dur. Bu Kayzer harbiden uyuyor arkadaşlar. Arkasından geçiyorum, önünden geçiyorum, uyanmıyor ya. Granny çok hırslı. Granny yakalamak istiyor. Kayzer'in umurunda değil. Kayzer salmış her şeyi, takılıyor öyle. Kayzer'in çıktığı yere bir gir bakayım. Güvenlik odası. Ne oluyor lan? Bir yere çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar gazan mübarek olsun, bir yere çıktım. Geri dönüş yok. Buralar açılmıyor. Şu lazım bak bana. Bu elimdeki lazım olacak. Eşyaları buradan salla Granny'nin kafasına. Granny! Bak aşağıya bir şey attım. Kel kafaya bak, ne yapıyor orada? Aha, Kayzer'le Granny burada. Buraya geliyor herhalde. Çık. Geldin mi? Aha! Vallahi son anda kaçmışım arkadaşlar. Bu Kayzer bizi kameralardan izliyor ve o şekilde bulmaya çalışıyor. Granny de Allah ne verdiyse takılıyor. Seni gördüm diyor. Gel o zaman. Gel beni gördüysen. Şuradan Turan yapalım Kayzer. Hatta ben şöyle atlayıvereyim. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu yani. Harika oldu. Buradan görmüyormuş. Sen o kadar akıllı olamazsın. Sen o kadar akıllı olamazsın. Gün iki arkadaşlar, kaçarız ya. Halledeceğiz, halledeceğiz. Kayzer! Çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Valla elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şu padlock key vardı bir yerde. Nereye attığımı hatırlamıyorum. Şu köpeğin olduğu yerde miydi? Bir daha bakmak istiyorum oraya. Buraya botun şeyi lazım, tamam mı? Hı, tekerleği lazım. Buraya gaz lazım. Gazolin bulduk. Spark plug da buldum lan. Ben kaçarım gerçi, tamam. Arkadaşlar o zaman ben malzemeleri topladım. Şu gazdan alacağım. Şuraya plug'dan alacağız. Bir tane de şeyden. Tam dört tane eşya lazım buradan kaçmak için. Tabancayı bulalım. Tabanca yukarıdaydı. Şuradaydı.
Kayzer gitti. Hop. Sen de ver şu mermiyi. Mermiler bana lazım. Ver. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Allah'ına kavuştu, şuna bak. Şu tipe bak. Çekil lan önümden. Yatırırım seni böyle. Lan çekil. Şimdi burada ne var bize lazım olan malzemelerden? Gaz var değil mi? Gazolin. Şuradaydı. Neredeydi? Buradaydı, buradaydı. Heh. Bunu alacağız işte. Şimdi doldur hocam gazolini. Doldur, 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 doldur. Rahatız. Şimdi bu teknenin gazını verdik arkadaşlar. Ver şunu bana. Çekil. Kayzer neredesin? Hop. Ver şunu bana. Eyvallah. Buraya. Koy. Düşür lan şu tabloyu. Sinirlendi tabloyu düşürdüm diye. Ver. Aç burayı. Hah, çok basit. Çok basit. Neyle açılıyor burası? Hayır! Uyan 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 uyan. Hayır hayır. Beni sadece Granny, o sosisli bir de Kayzer öldürüyordu dedim. Öyle bir şey yoktur dedim. Çık yukarıya hemen. O silahı al hemen yukarı çıkıp. Hop! Arkalarım seni böyle. Seni böyle arkalarım. Bu ne? Bayıldı bayıldı. Al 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 al. Yattı yattı. Alacaktın onu işte orada. Alacaktın onu orada. Koş! Koş! Evet arkadaşlar, onu oraya takınca da bu şekilde aynı şekilde kaçıyoruz. Yani birinci oyundakiyle aynı mantıkta. Bu kadar. Bu kadar. Daha ne olsun? Evet arkadaşlar, Granny ve Kayzer'den bu şekilde kaçtık. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.